Evet arkadaşlar, kızım, oğlum ve ben geldik sahilimize. Çok güneş, denize girenler, çıkanlar, güneşlenenler. Ve ayrıca ay dedim siz mutlu olacaksınız diye ben sizin yanınızda güneşte duramam dedim. Ben dedim ağaçlık, gölgelik, yeşillik bir yere gidiyorum dedim. Değil mi oğlum? Evet oğlum. Ne demek istersin?
Anne daha çok devam ettir.
Ettiriyorum oğlum.
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Şöyle size göstereyim. Şöyle çok güzel etraf. Harika bir yer. Ve tabii çaysız olur mu? Çayımız da burada. Evet arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, beğeni koymayı,
Like atmayı, abone olmayı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Anne.
Evet Ahmetmert, ne demek istersin oğlum?
Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer açmazsanız sevap işlemezsiniz.
Yok, onları karıştırmayalım. Hayır işlerini karıştırmayalım. Yani bizi daha çok sevindirirsiniz like atarsanız.
Evet.
Oldu, iyi günler diyoruz.
Ben de bunu demek istedim.
Hava güzel arkadaşlar. Pozitif olalım. Oh, hava çok güzel.
Tamam, görüşürüz. Anne tamam, videoyu kapatsana.
Kapatayım mı oğlum? Hadi görüşmek üzere.